Dağlar taşlar dile gelir mi, gelir mi? Akan sular durulur mu, durulur mu? Muhammed'in ümmeti doğru yola gelir mi, gelir mi? O Habibe doyulur mu? O Resul'e doyulur mu? İnsan dünya malına doymaz mı, doymaz mı? Hazreti Ömer'in adaleti dünyaya gelir mi, gelir mi? Doyulur mu, doyulur mu? O canana kıyılır mı? O canana kıyanlara hakkın kulu sayılır mı, sayılır mı? Habibin sünneti bilmeyene hakkın rızasını kazanır mı, kazanır mı? Ahir zaman geldi çattı, birçok insan şeytana taptı. Üç kuruş dünya malına müminler dinini sattı, dinini sattı. Vahlımını vaylımını, insan xirabı serve dünyayı. O Habibe duyulur mu, Resul'e duyulur mu? Duyulur mu? O cana kıyılır mı, kıyılır mı? Şu üç günlük dünyada kıyılır mı? Oy. Vah.